Kibirsiz nokta com'dan herkese merhaba. Bugün ince telli saçların bakımından bahsedeceğim. Ben de ince telli saçlı bir insanım ve bunun için saçlarımın daha hacimli görünmesi için neler yaptım, nasıl rutinler uyguladığımı, daha sağlıklı görünmesi için neler kullandığımdan bahsedeceğim. Öncelikle şampuandan başlamak istiyorum. Ee, uzun zamandır ben sülfatsız şampuan kullanıyorum. Ee, kullandığım sülfatsız şampuanlardan bahsedeceğim. Sanırım bu sülfatsız şampuanı geçmem yılbaşından önce Kasım gibiydi. Ee, yani artık ondan sonra bir daha sülfatlı bir şampuan kullanmadım. Sadece yani böyle e, yağ sürdüğümde saçımdan arındırmak için bir defa uyguluyorum. Onu da haftada bir kere falan. Öncelikle sülfatsız şampuanda kullanmaya Siveno markasından başladım. Bu hem uygun fiyatlı hem de yerli bir marka. İçeriği de güzel. Fitoterapi yedili, yedili fitoterapi kompleksi diye geçiyor. İçerisinde silikon yok. Hatta e, parfüm bile yok. O yüzden kokusu size biraz tuhaf gelebilir. E, yani diğer market şampuanları gibi buram buram kokmuyor. Hatta kokusu sizi biraz rahatsız da edebilir. Ama ben beğendim. Güzel. üç kutu kullandım sanırım bundan. E, şeffaf bir rengi var. Oldukça sıvı. Çünkü içerisinde e, sülfat ve türevi bir madde olmadığı için kıvam veren bir şey yok. Eğer sülfatsız şampuanlara geçmek istiyorsanız ve bu konuda bir başlangıç yapmak istiyorsanız bu şampuana bakabilirsiniz. Özellikle bu markaya da bakabilirsiniz. Ben memnun kaldım. üç dört kutu bitirdim sanırım. Tam olarak hatırlamıyorum ama yani güzeldi. Ama daha sonra artık saçlarım çok fazla dökülmeye başladığı için saç bakım rutinimi değiştirmeye karar verdiğimde bıraktım bu şampuanı. Ama eğer yani indirime girerse veya bir yerde indirimde görürsem benim tekrar kullanıp alabileceğim bir şampuan. Size de eğer sülfatsız şampuana geçmek istiyorsanız, saçlarınız ince telliyse, içinde silikon olmayan, sülfat olmayan, parfüm olmayan bir şampuan kullanmak istiyorsanız kesinlikle Siveno'nun şampuanlarına bakabilirsiniz. Ee, öncelikle e, şundan bahsedeyim bir de. Sülfatsız şampuana geçtiğiniz ilk zamanlar saçlarınız e, çok kötü bir şekilde böyle dolaşabilir, keçe gibi olabilir. Ama bence bu çok normal. Çünkü o kadar e, kimyasal dolu şampuanların içinde hep yumuşatıcı şeyler, o şampuana kıvam veren şeyler, silikonlar vesaire olduğu için saçlarınızı onlar çok güzel yumuşatıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Özellikle saçlarınız ince telli olduğunda böyle ilk banyodan çıktığınızda saçlarınız hacimli görünse bile ikinci gün bakıyorsunuz ya saçınız yapışmış.
O yüzden artık bu benim sinirimi bozmaya başladı ve yani market şampuanlarının zaten çok geniş bir fiyat bandı var. Çok pahalısı da var, çok ucuzu da var. Ama çevirip baktığınızda görüyorsunuz ki herkesin hepsinin ikinci sırasında olan madde sülfat. Zaten sülfat dediğiniz madde de çok ucuz, ürünü sabunlaştırmaya yarayan, köpürtmeye yarayan bir madde. Bir de bu sülfatsız ve doğal şampuanların tabii ki köpürme sorunu var. Ee, bazı şampuanlar böyle doğal olanlar köpürmeyebiliyor ama bence bunun köpürmesi gayet yerindeydi. Güzeldi, hoş köpürüyordu. Yani öyle hani saçlarınız çok köpürmediğinde temizlenmiyormuş hissine kapılacak bir şampuan değil. O yüzden başlangıç olarak uygun fiyatlı olduğu için buna da bakabilirsiniz. E, sitesinde zaten ara ara indirime giriyor. Ben genelde otuz iki ya da yirmi dört liraya falan alıyorum. Değişiyor. Zaten sitesinden satın aldığınızda da bir puan sistemleri var. Orada puan birikiyor vesaire. Başka ürünler de alabilirsiniz. Bazen bir alana bir bedava kampanyası oluyor. Güzel bir şampuandı yani. Ama daha sonra dediğim gibi e, saçlarım çok dökülmeye başladığında ben saç bakım rutinimi değiştirmeye karar verdim ve e, daha pahalı olan, daha organik olan içeriği, böyle daha güzel bitki ekstratları olan bir şampuana geçtim. Yani gerçekten hayatımın şampuanı diyebilirim buna. Bu daha birinci şişem. Yarısına bile gelmedim ama çok beğendim. Bir Ausganica markası, bir Avustralya markası aslında. Ee, bu da volüm şampuanı. Diğeri tam olarak volüm şampuanı değildi ama bunun işi gerçekten volüm şampuanı. İçinde sülfat yok. Çok güzel bitki ekstratları var. Yani içeriği çok güzel. Bir kere kokusu böyle limon kokusunu falan seviyorsanız fresh kokulara çok hoşunuza gidecektir. Ben çok severim o şekilde limonlu gibi fresh olan kokuları. Bu şampuanı da çok beğendim. Kocaman bir şişesi var. beş yüz mililitrelik. Yani eğer saçlarınız çok uzun değilse sizi bayağı götürür bence. Ben daha yarısına bile gelmedim yani. Bir aydan fazla olmuştur alalı sanırım. Belki iki ayı bulmuştur, hatırlamıyorum. Ama çok memnun kaldım. Eğer saçlarınızda böyle bir benimki gibi hacim sorunu varsa, ince telliyse ve bütçeniz yetiyorsa e, bu şampuanı alabilirsiniz. Çünkü gerçekten e, pahalı bir şampuan. seksen lira gibi bir fiyatı vardı sanırım. İndirime girdiğini de görmedim ama belki giriyordur. Çünkü markayı daha yeni tanıyorum. Bu bunu da sitesinden aldım. Yine aynı şekilde bir puan sistemi var. İlk üye olduğunuzda zaten size direkt on liralık bir indirim çeki yüklüyorlar hesabınıza ama yüz lira üzerinde geçerli.
E, bu şampuan diğerinden çok daha sıvı. Yine şeffaf. Onun gibi yani elinize döktüğünüzde çok kontrollü olmanız gerekiyor. Yani avucunuza, zaten şişesi de çok pratik. Avucunuza bu şekilde dökerek hemen saçınıza götürmeniz gerekiyor. Çünkü aşırı derecede sıvı olduğu için dökme ihtimaliniz çok yüksek. Ama bunun da yine köpürmesi gayet iyiydi bence. Köpürmesi yani doğal şampuanlara göre çok güzeldi. Bunu da tavsiye ederim. Eğer bütçeniz yetiyorsa kesinlikle bunu alabilirsiniz. Aslında yani gramajına baktığınız zaman bence uygun fiyatlı bir şampuan kategorisine giriyor. Çünkü beş yüz mililitre seksen lira, yani iki yüz elli mililitre'li yarısı kırk liraya falan gelmiş oluyor. Zaten diğerinin yarısı, diğeri kaç mililitre'di bakayım. Diğeri de üç yüz mililitre, indirimsiz fiyatı elli lira gibi falandı bunun. Bunun da indirimsiz fiyatının seksen lira olduğunu düşünürseniz aslında birazcık uygun fiyatlı kategorisine giriyor. Eğer saçlarınız da zaten uzun değilse sizi bayağı götürecek kocaman bir şişesi var. Yani bu ürüne on üzerinden kaç veririm diyorsanız yani dokuz derim. dokuzu da nazar değmesin diye derim herhalde. Çok beğendim. Kesinlikle tekrar tekrar alacağım bir şampuan ve hacim sorununuz varsa kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle bakın. Zaten ürünlerin, bütün ürünlerin, bahsettiğim bütün ürünlerin aşağıya linklerini koyuyorum. seksen liraydı bu indirimsiz. Diğeri de ben hep indirimde aldığım için otuz iki ya da yirmi dört lira fiyatını alıyordum. Ama o da indirimsiz elli liraydı. Şimdi haftalık yaptığım bakımdan bahsedeceğim size. Çeşitli yağlar sürerek, karıştırarak nasıl bir bakım yaptığımdan bahsedeceğim. Öncelikle saçlarımı bir ara çok kısa kestirmiştim. Yani kısa kestirim, kısa kesim benim için sorun değil ama yani istediğim şekilde olmamıştı saçlarım. O yüzden ben saçlarımı uzatmaya yöneldim ve bayağı araştırdım internetten. İnsanlar çok fazla kullanmışlar Hint yağını saçlarını uzatmak için. Önce ilk bunu kullandım. Bunu böyle bir ay gibi bir sürede haftada iki gün falan uyguladım galiba. Daha sonra yani bir ay sonra bir ay önce görüştüğüm insanlarla görüştüğümde saçların bayağı uzamış diyorlardı. Yani bayağı etkili olduğunu söyleyebilirim saç uzatmada Hint yağından. Sonra bıraktım ama sonra dediğim gibi yine saçlarım çok dökülmeye başladığında bilmiyorum mevsim geçişinden mi oldu, stresten mi oldu. Ee, yine yağ bakımı yapmaya karar verdim. Hint yağı aldım yine. İlk etapta sadece Hint yağı ve badem yağı sürdüm. Bu da badem yağı ama badem yağını ben diplere sürmüyorum. Diplere sadece Hint yağını sürüyorum. Genelde gövdesine badem yağı sürüyorum. Hem parlatıyor hem de yumuşatıyor diye.
Daha sonra e, biraz daha araştırdım internetten. Sonra insanların şampuanlarına ve saç bakım yağlarına bir E vitamini ampulü kırdıklarını gördüm. Sonra gittim eczaneden bunu aldım. E, evine ampul dediğiniz zaman zaten hemen veriyorlar. dokuz on lira gibi bir fiyatı vardı. Ee, içinde de beş tane vardı. Yani sizi bir ay falan götürür eğer düzenli bakım yaparsanız. Ben bir tane kırıyorum. Ee, şöyle bir boş bir eski bir serum şişesine. Bir tane bunu kırıyorum. Daha sonra fazla, en fazla eklediğim miktar Hint yağı. Saçımın diplerine yetecek kadar, yani şu yarısı kadar diyeyim, Hint yağı ekliyorum. Zaten çok koyu kıvamlı bir yağ bu arada bu. Daha sonra kafama göre ya makademya yağı ekliyorum biraz. Ama en çok her zaman Hint yağı ekliyorum. Bunların ağızlarının hepsi damlalıklı bu arada. Bu şekilde. Zaten Hint yağı çok katı kıvamlı bir yağ olduğu için bu şekilde yağlar eklediğiniz zaman hafif biraz da böyle kıvamı açılmış oluyor ve sürmesi daha rahat hale geliyor. Bu da kabak çekirdeği yağı. Kabak çekirdeği yağının da saç dökülmesine iyi geldiğini okumuştum bir yerde. Yani ara ara kafama göre mesela bazen sadece Hint yağı ve bu ampulü ekliyorum. İçine bir iki damla kabak çekirdeği yağı ekliyorum. Bazen makademya yağı ekliyorum bir iki damla. Bazen badem yağı ekliyorum. Ama badem yağını her zaman içine eklemiyorum. Genelde gövdesine sürüyorum. Böyle ayrı bir şişeye koydum. Bu şekilde basmalı bir şişeye koyarsanız uygulaması daha pratik olabilir. Zaten Hint yağı çok katı kıvamlı bir yağ olduğu için yani bunu açtığınızda bunda da damlalık var ama çok zor oluyor damlaması. Çünkü yapış yapış hafif bal gibi bir kıvamı var. Haftada bir gün iyice saç diplerime böyle parmak uçlarımla yedirerek sürüyorum. Daha sonra e, saçlarımı böyle sarıyorum iyice. Streç filmle veya poşette sarabilirsiniz. Hem ısınması hem de iyice e, emmesi için yağ. Daha sonra saçlarımı iyice sarıyorum havluyla veya başka bir e, yazma ya da fular yardımıyla. Bir dört beş saat civarı bekliyorum. Eğer siz isterseniz geceden sürüp sabaha kadar da bekletebilirsiniz ama e, o benim hoşuma gitmiyor. Çok rahatsız edici bir durum bence. O yüzden ben sürüyorum. üç dört saat bekliyorum. Yeterli geliyor. Daha sonra saçlarıma hiç su değdirmeden e, şa- kuru şampuan yapıyorum. Ama bunu ucuz bir market şampuanıyla yapsanız daha iyi olur. E, bunun için de bir yerde okumuştum. Sanırım kepek karşıtı olan şampuanlar bu şekilde yağları saçlarınızdan daha iyi arındırıyormuş.
Bir kepek şampuanıyla veya evde olan başka bir market şampuanıyla saçlarıma iyice kuru şampuan yapıyorum. Daha sonra kafamı eğiyorum. Suyu döküyorum ve zaten bütün yağ saçınızdan akıp gidiyor. Yani ben bu kadar yağ sürdüm, kafamdan bunu nasıl arındıracağım diye düşünmenize gerek yok. Daha sonra da saçıma sadece bir kere şampuan yapıyorum ve yeterli oluyor. Yani böyle bakımlar yaptığınız günler saçlarınıza, saçınızı yağdan arındıracağım diye defalarca şampuan sürerseniz yağın verdiği o faydayı sıfıra indirmiş olursunuz. O yüzden bence çok fazla şampuanlamamaya dikkat edin böyle şeyler kullandığınızda. Eğer saç, yani çünkü bunları yaptığımdan beri insanlar da artık söylemeye başladı, yani saçlarımın değiştiğini, hafif böyle daha gür göründüğünü, güzel göründüğünü söylemeye başladılar. Eğer saçlarınız ince telliyse ve artık seyrekleştiğinden ve böyle yan taraflarının önlerinin açıldığından şikayet ediyorsanız kesinlikle bu rutini bir deneyebilirsiniz. E, ta, yani şey yapıyorum, tahmin ediyorum. İşte her hafta sür bunu. Biraz zor geliyor insana sürmek. Ama sonradan alışıyorsunuz. Bir de e, sürdüğünüz ilk zamanlarda çok fazla dökülme yaşayabilirsiniz. Çünkü saçlarınızı bu şekilde friksiyon halinde yedirdiğiniz için güçsüz olan saç kökleri elinize geliyor ve çok fazla dökülüyor. Ama sonra düzenli bir şekilde uyguladıktan sonra e, azaldığını fark ediyorsunuz zaten. Bir de saçınız için bu tarz ürünler kullandığınızda e, bu ürünleri üç ay boyunca veya bakımları üç ay boyunca düzenli bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Çünkü saç derisinin kendini yenileme süresi üç aymış. Yani bir etkiyi görebilmeniz için üç ay boyunca o ürünü veya o bakımı uygulamanız gerekiyor. Yani tek seferde mucize beklemeyin bence. Çünkü saçlarınız bir günde bu hale gelmedi ve bir günde düzelmeyecek. O şekilde düşünebilirsiniz. Ben Destek markasından alıyorum yağları. Yani G M P belgeleri var. Eğer siz de güvendiğiniz bir marka varsa oradan temin edebilirsiniz. Ama şu anda sanırım sitelerinde sepette yüzde yirmi yaz indirimi oluyor. O şekilde bu yağlardan temin edebilirsiniz almak istiyorsanız. Benim hoşuma gidiyor yani, kalitesinden emin olduğum bir marka olduğu için bunu tercih ediyorum. Size de tavsiye ederim. Bu tarz yağlarda çok fazla hile olduğu için önemli olan yağın yüzde yüz saf ve üretime uygun bir şekilde yapılmış olması gerekiyor. Yani mesela soğuk pres olması gerekiyor. Bu şekilde bu haftalık bakım rutinini uygulayabilirsiniz. Ben haftada bir defa yapıyorum. Siz isterseniz iki defa yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey ama bana bir haftada bir yeterli geliyor yani. Zaten yaz hava çok sıcak. Biraz zor oluyor yani. O şekilde işte saçınızı sürüp bekletmek. Ayrıca bir de şunu da denemiştim. Saçlarınızı sardıktan sonra ben özellikle kat kat sarıyordum ki daha fazla ısınsın ki ısıyla saç derime daha iyi nüfuz etsin.
Daha sonra böyle saçımı iyice havluya sardıktan sonra ya havluyu ısıtıyordum ya da havlunun arasından saçıma fön tutuyordum. Ve iyice ısıttıktan sonra havluyla iyice sarıyordum ve ısıyla daha iyi nüfuz ediyordu. Bu şekilde bir yolda deneyebilirsiniz. Daha etkili olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde bakım yağlarının. En son olarak da saçımı şekillendirmede nasıl bir ürün kullandığımdan bahsedeceğim. Çünkü saçlarınız ince telliyse, dışarı çıkıyorsanız ve özel bir yere gidiyorsanız ya veya arkadaşlarınızla buluşuyorsanız saçlarınızın havalı görünmesini istiyorsunuz. Ve bu ince telli saçlarda pek mümkün olmuyor. Yani ne kullanırsanız kullanın saçlarınız gün sonunda elbet sönmüş oluyor. Ben de genelde bu tarz ürünleri her zaman kullanmıyorum. Çünkü saça iyi geleceğini düşünmüyorum. Yani saç derisinde birikip de pislik oluşturacak, yani saç gözeneklerini tıkayacağını düşündüğüm için çok nadir böyle dışarı çıkarken, akşam bir yere giderken, özel bir yere gidiyorsam, arkadaşlarımla görüşüyorsam, yani şık olmak istediğim bir yerse ve saçlarımla çok uğraşmak istemiyorsam bu tarz bir ürün kullanıyorum. Daha önce Urban Shake kullanmıştım. Bence bu ondan çok daha güçlü tutuşlu bir ürün. Zaten üzerinde de yazıyor kökten uca yoğun hacim, ultra güçlü tutuş diye. Saçlarınızı, ıslak saçınızı ben özellikle böyle duştan çıkıp bir yere gidiyorsam saçlarım hafif nemliyken kafamı öne eğiyorum. Bunu iyice çalkalıyorum. Daha sonra avucuma sıkıyorum. Şimdi pis olmasın diye sıkmayacağım ama köpük kıvamında zaten tabii ki. Sıkıyorum. Daha sonra iki avucumun arasına alıyorum ve saçlarımı şu şekilde her taraftan kaldırarak hacimli hale gelmesini sağlıyorum. Öncelikle sürdükten sonra hafif bir fön tutuyorum bazen. Bazen tutmuyorum, yani değişiyor. Ee, çok güçlü bir tutuşu var. Jöle gibi saçlarınızı biraz sertleştirebilir. Ama tuhaf bir şekilde mesela bir yere gittiniz. Akşam çok vakitte geç geldiğim oluyordu benim. Direkt yatıyordum yani saçlarımı yıkamadan, banyo yapmadan. Sonra sabah kalkıyordum, o sertlik gitmiş. Tuhaf bir şekilde. Yani ertesi gün saçlarınız çok rahat, sanki bu ürünü sıkmamışsınız gibi o sertlik yok olmuş oluyordu. Bu özelliğini sevdim. Eğer yani bir hacim köpüğü istiyorsanız, saçlarınız ince telliyse bu ürüne bir bakabilirsiniz. Ben sanırım şişesi de bayağı büyük. İndirimdeyken yirmi dört liraya falan almıştım. Şu anda fiyatı nasıldır bilmiyorum. Geçen yıl almıştım galiba. Ama dediğim gibi çok fazla kullanmadığım için daha yarısı duruyor. Bakabilirsiniz siz de bu ürüne.
E, güzel bir ürün. Ben beğendim. Ama tekrar alır mıyım bilmiyorum. Çünkü zaten benim böyle bu tarz ürünleri bitirmem çok zor oluyor. Bir de ambalajı da bayağı büyük. Ama benim hoşuma gitti. Güzel bir ürün. Yani her zaman böyle direkt bitince koşa koşa gidip almayacağım ama elimin altında bulunmasını isteyeceğim bir ürün. Özellikle yaz ayları için. Yoksa kışın zaten ıslak saçınızda bunu uygulayıp çıkma gibi bir şeyiniz olmuyor hava soğuk olduğu için. Bu şekilde e, ince tellere bu ürünlerde tavsiyelerde bulunabilirim. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, eğer sorularınız olursa aşağıya bırakabilirsiniz yine ince telli saçlarla ilgili. E, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve Kibirsiz nokta com'u takip etmeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.